Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Siz sevgili ikizlerin akıllarındaki kişi için mini bir açılım oluşturacağım efendim. Aklınızdaki kişi on beş otuz Mayıs arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Genel ruh hali nasıl olacak? Ve en önemlisi size karşı nasıl bir duygu içerisinde olacak? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Önce aklınızdaki kişinin genel duygu durumunu anlatan kartlarımı çekeceğim. Daha sonra sizin için e, düşünceleri nedir bunu anlatan kartlarımıza bakacağız. Şimdi sevgili ikizler, her aklımdaki kişi videosunda hatırlattığım gibi tekrar hatırlatmak istiyorum. Aklımdaki kişi dediğimizde lütfen sadece gönül ilişkisi yaşadığımız biri düşünülmesin. Tabii ki bu da düşünülebilir ama e, küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir arkadaşınız için de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Görüşemediğiniz bir aile bireyi için de izleyip dinleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız <clears throat> hemen aklınızdaki kişinin genel duygu durumuyla alakalı kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz efendim. Gerek aklınızdaki kişiyle ilgili gerek başka bir konuyla ilgili benden açılım alabilirsiniz. Şimdi sevgili ikizler, gelelim aklınızdaki kişinin genel duygu durumuna, genel ruh haline. on beş otuz Mayıs arasında nasıl bir ruh halinde olacak dedim. Biraz inişli çıkışlı, aslında biraz değil, bayağı inişli çıkışlı bir ruh halinde olduğunu söyleyebilirim. Tutkularıyla ilgili kendi içerisinde yaptığı kavgalar var. Şimdi ne demek istiyorum böyle söylerken? E, bu arada şeytan kartı sizi hemen böyle korkutmasın, yani şeytani şeyleri aklınıza getirmesin. Buradaki geliş e, manası bu demek değil. Burada bize tutkuyu anlatıyor. Burada bize e, sevdiği şeyleri anlatıyor. Fakat iş, aynı zamanda şikayet ettiği şeyler var bu tutku durumuyla alakalı, bunu anlatıyor. Kendi içerisinde bazı savaşlar veriyor. Belki vazgeçemediği bir alışkanlık var, ondan vazgeçmeye çalışıyor. Belki tutkuyla yaptığı bir hobisi var ama e, hiçbir şekilde o hobiden hiçbir şey elde edemiyor ve hani ben bundan vazgeçsem başka bir e, hobime edinsem kendime diye düşünüyor. Yani tutkuyla bağlı olduğu bir şeyden vazgeçme çabası olduğunu söyleyebilirim burada gelen kartlar itibariyle sizlere sevgili ikizler. Siz e, o kişiyi eminim ki tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Burada benim ne anlatmak istediğimi anlıyorsunuz. Ben şimdi kişisel bir bakım yapmadığım için tabii ki çok detaylara giremiyorum. Böyle üstünkörü anlatıyorum. Ama daha doğrusu genel bir bakım yaptığım için tabii ki çok detay veremiyorum. Ee, normalde kişisel bir seansta olsak bunun üzerine başka kartlar çekerdik ama bunu burada yapamıyorum. Ee, Demem o ki bir şeyden vazgeçmesi gerektiğinin farkında. Ee, ama o vazgeçmesi gerektiği şeye de duyduğu bir tutku var. Ee, işte bunun iki, ikilemini yaşıyor. Bunun e, kavgasını yapıyor. Bunun mücadelesini veriyor kendi içerisinde. Bir tarafı gidelim derken bir tarafı oturalım diyor tabiri caizse. Bir tarafı vazgeç bu durumdan derken bir tarafı hayır vazgeçme devam et diyor. Ee, böyle bir e, ikileme düşmüş ve bu durumda onda bazı inişlere çıkışlara sebep oluyor gibi duruyor sevgili İkizler Burcu. Arkadaşım sen beni anladın. Yani ben <laughs> kendimi şu anda size ne kadar anlatabildim ama e, sen beni anladın diye düşünüyorum. Bu arada küs olduğu biri varsa hayatında, bu siz de olabilirsiniz. E, böyle bir barışma çabasına girecek. Böyle bir barışma adına bazı hamleleri de olacak gibi görünüyor. Ama bu e, belki ailesinden biri, belki eski bir dostu, böyle bir e, kalbini kırdığı birisi, yani böyle bir gönül alma çabasına girecek. Eğer sizin aranızda bir problem, bir sıkıntı varsa bu adım tabii ki size de olabilir. Birazdan size karşı olan duygu durumuna da bakacağız zaten. Böyle bir durum e, var fakat hayatında. Yani böyle birinin gönlünü alma, birine olumlu bir adım atma, kırdıysa bir kalbi onu onarmaya çalışma, bir küslük, dargınlık yaşıyorsa hayatında onu bitirmek gibi bir hamlesi de olacak gibi duruyor. Ve parasal olarak bazı hedefleri var. Ee, yani belki yatırımlar, belki çalışan bir birey ise iş hayatında bazı e, yapmak istediği şeyler, yani parasal bazı hedefler ve o hedefler için atılacak güzel adımlar da söz konusu bu süreçte aklınızdaki kişi, e, kişi de sevgili ikizler. Yani e, yatırım yapmayı düşünüyorsa bu konuda eli güçlü yapar. E, iş hayatında daha bir, böyle bir yükselmek, kariyer anlamında daha iyi para kazanmak anlamında bazı planları varsa yine bunlar da gerçekleşir gibi duruyor. O anlamda da iyi, güzel bir enerji çıktı. Evet, şimdi gelelim en merak edilen yere, yani sizin en merak ettiğiniz yere. Çünkü kişisel seanslarımda da haklı olarak danışanlarımdan bu soruyu duyuyorum. Bu kişi benim aklımda ama ben de onun aklında mıyım? Bakalım siz onun aklında mısınız? Sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor? Yine lütfen aklınızdaki kişiye konsantre olun ve tabii ki bunun e, genel bir bakım olduğunu da unutmayın. Genel bakımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmam mümkün değil. Bunu zaten hep söylüyorum. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını, gelen kartı burada şöyle yakından göstereceğim. Mutlaka yükselen burçlarını ve ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. İlk gelen kartımız Aşıklar kartı oldu. Bu güzel. Özellikle gönül ilişkisi yaşadığınız biriyle ilgili izleyip dinliyorsanız e, emin olun ki aklındasınız. Ama sadece tabii ki E, gönül ilişkisi e, yaşadığınız biriyle ilgili izlemiyorsanız ben onun aklında değil miyim demeyin. Her türlü aklındasınız. Yani bu sizi, bu kişi sizin arkadaşınızsa da böyle, küs olduğunuz bir akrabanız niyetiyle dinliyorsanız da böyle. Yani emin olun siz de onun aklındasınız. Ama özellikle gönül ilişkisi yaşadığınız, şu an yaşadığınız ya da geçmişte yaşadığınız ya da böyle uzaktan uzağa beğendiğiniz biri niyetiyle izleyip dinliyorsanız duygular şelale efendim, duygular karşılıklı. Bundan e, yana emin olabilirsiniz. E, hatta bazı böyle bir coşmalar da var size karşı. Belki de o biraz önce o bahsettiğim o adım size olacak. Hele ki böyle küslük, dargınlık varsa bunu bitirmek için bir hamlede bulunacağı kişi yüksek ihtimalle siz olacaksınız. E, ama zaten görüştüğünüz, hali hazırda hayatınızda olan birisi ise de size karşı o coşkun <laughs> duyguları bu süreçte çok net fark edeceksiniz. Çok daha net bir şekilde hissedeceksiniz daha doğrusu sevgili ikizler. Bu anlamda çok güzel. Fakat bir konuda inatlık, inatlaşma var aranızda. O da inatlık yapıyor ama sizin de inatçılık yap. İnatlık ne demek ya bu arada? O da inatçılık yapıyor. Ama sizin de inatçılık yaptığınızı düşünüyor. Ee, ve inadınızdan korkuyor. Hele ki böyle bir, dediğim gibi görüşmediğiniz birisi ise, bir küslük, dargınlık yaşıyorsanız sizin inadınızdan korktuğu için belki de bu kadar uzattı ya da uzatıyor ya da adım atmaya korkuyor. Ee, mahcup olmaktan korkuyor. Biraz egosu da var anladığım kadarıyla. Biraz da böyle egolu biri. Yani ben bir adım atarım ya da belki uzaktan uzağa beğeniyorsunuz birbirinizi. Diyor ki ben açılırım, duygularımı açarım. Ee, ama ya mahcup olursam diyor. Yani ya e, rezil <laughs> olursam e, korkusu var. Çünkü dediğim gibi biraz da böyle egolu birisi. E, bundan yana korkuları olduğunu söyleyebilirim. E, hissiyatı yüksek. E, genel anlamda hani böyle altıncı hissi yüksek birisi ve üzülmekten çok korkuyor. Kırılmaktan çok korkuyor. Bakın bu görüştüğünüz biri ise bile belki duygularını size yansıtmaktan korkuyor, incinmekten korkuyor ama incitmekten de korkuyor. Yani egolu olmasına rağmen bakın bir yandan incitmekten de korkuyor ve ee, diyor ki yani sonradan bir sorun yaşamamak adına bir şeyleri böyle hani zamana bırakmak, bir adım ileri iki adım geri şeklinde ilerlemek daha mantıklı olur diye düşünüyor ve biraz da böyle kendini beklemeye almış diyebilirim bu anlamda. Ama dayanamaz. Yani özellikle gönül ilişkiniz varsa aranızda bu kişi dayanamaz ve size gelir gibi de duruyor o, sevgili ikizler. Yani bu adımı da size atar gibi de duruyor. Bu anlamda da şanslısınız efendim. Bir rolanti almış, bir beklemeye almış kendini ama e, duygular şelale. Duygular e, size karşı güzel ve temiz görünüyor. Aklındasınız, fikrindesiniz. Bu yönden yana içiniz rahat olsun diyorum. Ve şimdilik benden bu kadar efendim <laughs> diyorum. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle videoların devamını istiyorsanız videomu realde de beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü hep söylüyorum, benim en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu <laughs> edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.